Çinli doktorlar, uydu ve robotik cerrahi teknolojilerini birleştirerek 5000 kilometreden daha uzaktaki hastalara başarılı bir uzaktan ameliyat gerçekleştirerek tıp tarihinde bir ilke imza attı. Çin'de görev yapan bir cerrahi ekip, Pekin'de bulunan iki hastayı 5000 kilometre uzaktaki Lhasa'dan uydu bağlantısı ile ameliyat ederek bir ilki gerçekleştirdi. Bu çığır açan başarı, robotik cerrahi teknolojisinin uzak ve yetersiz hizmet alan bölgelere ulaştırılmasının önünü açıyor. Geleneksel 5G destekli telecerrahi mesafe ile sınırlıyken, uydu bağlantılarındaki yüksek gecikme süresi şimdiye dek hassas ameliyatları imkansız kılıyordu. Ancak geliştirilen yeni teknolojiler sayesinde gecikme telafi edildi, bant genişliği ihtiyacı düşürüldü ve 5G yedeklemesiyle kesintisiz bir operasyon güvence altına alındı. Profesör Rong Liu liderliğindeki ekip, Apstar 6D uydusunu kullanarak karaciğer kanseri ve hemanjiyoma olan iki hastayı başarıyla tedavi etti. 124 dakikaya kadar süren operasyonlarda ciddi bir komplikasyon yaşanmazken, hastaların 24 saat içinde taburcu edilmesi büyük bir başarı olarak kaydedildi. Bu buluş, uzaktan ameliyat menzilini 5000 km'den 150.000 km'nin üzerine çıkararak afet bölgeleri ve savaş alanları gibi noktalarda hayat kurtarabilir. Çin, klinik doğrulamaların ardından bu uydu destekli modeli rutin sağlık hizmetlerine entegre etmeyi planlıyor.